Herkese selamlar. Amazon Dropshipping'de İngiltere pazarı, Kanada pazarında ne gibi sorunlar yaşanıyor güncel olarak? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Şimdi YouTube'da, Telegram veya Twitter'da olduğu gibi çok da resmi olmayı düşünmüyorum. Burayı biraz daha samimi görüyorum. O yüzden biraz daha dolandırmadan direkt anlatacağım olayları. Bana çok fazla aynı sorular geliyor. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Özellikle İngiltere tarafındaki karlılıkları görenler orayla ilgili çok fazla soru soruyor ama çok fazla problem de yok İngiltere'de. O yüzden daha çok Kanada ağırlıklı da konuşmak istiyorum. Bizim satıcılar genelde daha çok karlılığa önem veriyor. Elindeki sermayeyi daha çok nasıl kullanacağını düşünmüyor. yüzde on beşle satarken başkası nasıl yüzde otuzla satıyor gibi sorular geliyor. Burada biz kişiye özel destek sağlıyoruz. Yani kişi ne yapmak istiyor? Elindeki elli bin doları bu kadar yüzde on beş karla mı bitirmek istiyor yoksa yüzde otuzla mı? Tabii ki herkes yüzde otuzla ister ama her pazarda bu mümkün değil. Kanada'nın da İngiltere'nin de farklı modelleri var. Kanada'da yüzde on beştir ortalama ve ciro yükseldikçe bu karlılık da düşer. Burada işi usulüne uygun yaparsan ortalaması yüzde on beştir. Amazon politikalarını ihlal ederek, e, karlılığımı yükseltirim diyorsan tabii ki yüz bin doları yüzde otuzda da bitirirsin. Ama işte sürdürülebilir olmuyor. Benim şimdi paylaştığım görsellere bakıyorsunuz. Hep bir yıllık, iki yıllık satış geçmişi var. Hiç arada inceleme bile girmemiş. Yani sürekli satışlar devam ediyor. Grafikler hep yukarı gidiyor. Bunu nasıl yapıyorsun diye soruyorlar. İşte hiç mi incelemeye girmiyorsun? Hiç mi işte kapanmasından korkmuyorsun? Bu şekilde sorular geliyor. Beni de çok yeni sanıyorlar özellikle Instagram'da şu an. Ben aslında iki bin on yedi on sekizde amatör olarak başlamıştım. iki bin on dokuz yirmilerde de bu ciroları zaten yapıyordum yine ama çok görünür değildik. Hem yakınlarım olsun hem mentörlük verdiğim kişiler Instagram hesabı kurmamı istedi. Bu şekilde sizlere yardımcı olmayı da istiyorum. Kişiye özel kar marjı bu şekilde oluyor. İngiltere'de de yüzde otuzdur ortalaması. Orada doksan bin pound sınırımız var. Orayı yüzde otuzla bitirebiliyorsun. Daha yavaş gitmek istersen yüzde kırk elli ile de bitirebilirsin ama artıları eksileri nedir? Bunları konuşmamız lazım. Mentörlüğü verdiğimiz kişilerde biz bunları özellikle konuşuyoruz. Kişiye artıları eksileri söylüyoruz. O da kendisi karar veriyor. Biz de o şekilde yol çiziyoruz. Benim tavsiyem yüzde otuzda bitirmek gayet de yüksek bir oran. Çoğu ticarette yüzde otuzu görmek öyle kolay bir iş değil. Kanada suspend konusuna gelelim. Şimdi çoğunuzun belki haberi yoktur ama ben birkaç hesapta gördüm. Bir suspend dalgasına dönüşecek gibi duruyor. Amazon size üç tane sebep sunuyor ve bu sebeplerden dolayı suspend olduğunuzu söylüyor. beş tane sipariş numarası veriyor. Bunları bize gönderdiğinizi kanıtlayın. Teslimat kanıtı istiyor veya farklı asinleri veriyor. Bunların hakkında bize fatura, yetki belgesi sunun diyor. Şu an Kanada'da bu tarz bir suspend var. Her şeyi doğru yaptığımız hesaplarda bile gelebiliyor.
Bu bir doğrulama tarzında mı yoksa kalıcı bir suspend mi ondan emin değiliz ama şu an ekipler bunun için çalışıyor. Bizim yönettiğimiz hesaplarda şu an böyle bir şey görmedik ama etrafımızda arkadaşlarımızın birkaçında bu suspend türüne denk geldik. Başka bir olay Kanada'da yeni hesaplara inceleme gelmesi. Bugün görüştüğüm Melih Bey'in mesela on altıncı kez inceleme gelmiş hesabına. Bu tabi bir ay beklemiyor galiba, ona sormadım ama iki üç günde galiba belge gönderip açıyor, sonra bir daha geliyor, tekrar geliyor. Yani bizim hesaplarımızda çok yaşadığım bir durum değil açıkçası. Hatta incelemeye hiç girmiyoruz. Başkaları demek ki giriyor. Ona da söylediğim şeyi yine söyleyeyim. Muhtemelen e, manipüle edilen ayarları vardır. Yazılım ve filtrelerinde problemler olabilir. Sürekli çünkü Amazon'un filtresine takıldığına göre muhtemelen bir yanlışınız vardır. Bunu nasıl kanıtlayabilirim? Paylaştığım görsellere bakarsanız incelemede siparişler kesilir belli bir süre. on günde bir ay arası sipariş almaz. Bizim hiçbir hesapta öyle bir kesinti olmuyor. Sürekli satışa devam ediyoruz. Bu tabii yöntemlerinizle alakalı. Şimdi herkes farklı yöntemler deniyor. Amazon'da çok çeşitli şekilde satış yapabilirsiniz. Bizim yöntemlerimiz kişiye özel oluyor. Ama kesinlikle manipüle etmiyoruz. Karımızı veya sipariş sayımızı arttırmak için politikalara aykırı davranmayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu size cazip gelebilir ama özellikle refund almadır. Bana bunu özellikle soruyorlar. Hocam refund alarak karlılığımızı yükseltiyor musunuz diyorlar. Ben de o karlılık yükseltme değil hırsızlık, buna yani kılıf bulmayın diyorum. O kişilerle de zaten çalışmak istemiyorum. Zihniyet de çok önemli. Mentörlük konusunda da kısaca bir değineyim. Yani herkesle çalışmıyorum açıkçası. Gelip de ücretini ödeyen herkes benden hizmet alamıyor. Sonuçta burada ürün satıyorsun, ticaret yapıyoruz. Karla zarar da var. Ama zararı çoğu kişi başarısızlık olarak görüyor. Ticarette bu şekilde olmuyor maalesef. Bir diğer konu da İngiltere pazarında sürekli Buy Box'ın gitmesi. Buy Box'ın alınması, verilmesi bu tamamen Amazon'un elinde olan bir şey. Orada biz e, bir etki sağlayamayız. Sadece ilk başta Buy Box'ı alırken yeni hesaplarda dokunuşumuz oluyor. Erken alabiliyoruz İngiltere'de. Onun dışında Buy Box'ın gelmesi gitmesi sizin hiçbir yönteminizle de alakası yok. Yaptığınız bir hatayla da alakası yok. Bizim gözlemimiz bu şekilde İngiltere'de. Yaklaşık yüzü geçmiştir mentörlük verdiğimiz kişi şu an İngiltere'de. Bunlar da hemen hemen aynı problemleri yaşıyorlar. Buy Box'ı bazısının bir ay gidiyor, bazısının bir hafta gidiyor, bazılarının hiç gitmiyor. Sürekli satış yapıyorlar. Neye göre olduğunu henüz belirleyemedik ama dönemsel olduğunu düşünüyoruz. Yeni yılda devam edeceğini sanmıyorum. Bir diğer konu da her zaman söylediğim şey kuralları manipüle etme. Şimdi mentörlük verdiğimiz kişilerde ben öncelikle mağaza ayarlarına bir bakıyorum. Yazılım ayarlarına bakıyorum. Daha önce ya hiç görmediğim şeyler oluyor. Daha önce hiç görmediğim ayarları görüyorum. Tamamen kurallara aykırı ayarlar oluyor. Ne oluyor bunlar? Bir tane örnek vereyim. Mesela teslimat süresinde iki günü açıyorlar ve hızlı buy box almaya çalışıyorlar.
Bu şekilde tabii buy box alırsınız ama sürdürülebilir olmaz. Bu şekilde yolladığınız yüz siparişten beş tanesi on tanesi bile size eksi dönse hesabınız kapanıyor. Çünkü iki gün çok gerçekçi değil. Ürünlerin Amerika'dan Kanada'ya iki günde gitmesi. Gidiyor olsa bile ben iki gün asla tutmazdım teslimat süresini. bin siparişinin sekiz yüzü gider, iki yüz tanesinde sorun yaşarsınız. Ki bizim Q dörtte öyle oldu. Neredeyse yüzde otuz zarar ettik ürünlerden. Bu Q dörtte böyle geçti ama önemli değil. Ya bin dolar kazanıyorsanız ayda iki yüz üç yüz doları zarar olabilir. Biz bu işe bu şekilde baktık. Sıkmamak için sizi kısa kısa özet geçiyorum. Son iki konumuz kaldı. Bakıyorum doğru şirket kurulumu yazmışım. Bu da İngiltere tarafında çok önemli. İsim vermeden konuşacağım. Bu kişileri kesinlikle tanımıyorum ama üç tane bana gelen sürekli aynı isimler var. İngiltere tarafında şirket açan, direktör atayan. Bunlardan hesapları kapanan, K Y C suspend'i olan birçok hesabı şu an tekrar aktif ettik. Bazılarına hala uğraşıyoruz. Burada da bekleme süresi İngiltere'de adres değiştirme olsun, direktör olsun bunları mektupla gönderiyoruz başvuruyu ve cevabı da mektupla alıyoruz. Bu yüzden birazcık süreler uzuyor. Direktör için gerekli olan belgelerde bir manipüle var. Sürekli fake belgeler düzenleniyor. Biz de bu belgeleri doğru şekilde tekrar düzenleyip gönderdiğimizde mağazaları tekrar aktif ediyoruz. Ama kurtaramadığımız mağazalar da oluyor. Amazon'un artık size cevap vermeyeceğiz tarzı attığı maillerde biz de müşteriye diyoruz maalesef kurtaramayız bu hesabı diye. doksan bin yüz bin pound ciro yaptığınız bir pazarda zaten senede otuz bin pound yaklaşık size kar kalıyor. Giderlerinizi çıktığınızda yirmi yedi yirmi sekiz bin pound yıllık size bir getirisi olan bir pazar. Burada da öyle üç yüz beş yüz pound bakmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü İngiltere'de genelde bugün bile üç beş tane yazan oldu. Hepsinin işte beyanı yapılmamış, confirmation'ı yapılmamış, kapanan bir sürü şirket var. Çünkü doksan bin pound'dan sonra yüzde yirmi ekstra ödemeniz gerekebiliyor. Eğer direktörünüz Türk olarak atanmışsa doksan bin pound'a kadar yaptığınız ciroda, e, yüzde yirmisi kesilebilir. Yani çok ciddi borçlar çıktığını gördük. Burada size tavsiyem şu olur. Diyeceksin ki bu kadar olumsuzluk söylüyorsun, çözümü de söyle. Çözümü şöyle anlatayım. İngiltere şirketini açtırdığınız, direktör atamasını yaptırdığınız yerlere şunu sorabilirsiniz. Sizin açtığınız şirketle ve atadığınız direktörle hiçbir hesap yüz bin pound veya üstüne geldi mi? Bunu yapabildiniz mi? Sonrasında da beyanı verildi mi bunun? Yani o işlemi tamamladıysa oranın direktör ataması da şirketi de doğru şekilde yapılıyordur. Çünkü genelde bu işlemleri yanlış yapan yerlerin hesapları çok fazla uzun süreli olmuyor. Genelde altmış günlük bir süre veriyor size Amazon ve hesabınızı kapatıyor. Özellikle ödeme altyapısı Wise kullanıyorsanız şirketiniz kapandığında Wise'ın içinde de para kalabiliyor. Bu tarz durumlarda oluyor. Şirketin çünkü kapandığını gören Wise parayı bırakmıyor. O yüzden tekrar şirketi kurtarmanız gerekiyor.
O yüzden de şirket kurtarma masrafları da bayağı yüksek. Onu da şöyle şuraya koyuyorum. Bakarsınız. Bu Company House sitesinde yazan fiyatlandırma. Eğer mağazanız usulsüzlükten dolayı kapatıldıysa burada yapabileceğiniz tek şey yeni bir şirket açmak. Amazon hesabınıza işlemek. Kurtarmak istiyorsanız da bu maliyetleri göze almanız gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki aya yeni güncel sorunları da paylaşacağım. Eğer ki başınıza böyle şeyler geliyorsa amzakademi nokta co Instagram adresine yazabilirsiniz. Burada yorumlara da yazabilirsiniz. Herkes de görmüş olur. Sorularınızı da cevaplarız yorumlarda. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki ay görüşürüz.